Bu müzakere ve istişareler ve tabandan gelen mesajlar neticesinde seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum.
Sinan Oğan'ın Erdoğan'a destek açıklaması muhalefet kesimini fena halde kudurttu. Bunlardan biri de Fatih Portakal'dı.
O kadar tutarsız ki Sinan Oğan'ın açıklamaları. Bunda başka bir şey var diyorsunuz. Bir pazarlık var sanki diyorsunuz.
Ama Ahmet Hakan, Fatih Portakal'a anlayacağı dilden cevap verdi. Gelin Ahmet Hakan'ın o yazısına yakından bakalım ve muhalefeti birazcık çıldırtalım. Bir Türk vatandaşı asla satın alamayacağı TOGG arabasını görünce neden heyecanlanıyor? Neden o arabaya elini sürmek için çırpınıp duruyor? Neden o arabanın arkasından koşturuyor? O arabada neyin temsil edildiğini düşünüyor? Hangi tarihsel süreçlerin etkisiyle böyle davranıyor? Hangi ruh haliyle TOGG'u gördüğünde gözleri parlıyor? Yapamazsın, edemezsin ön yargısının parçalanmasının bunda bir etkisi olamaz mı? Ben hep bu soruların cevaplarını aramaya çalıştım, hala da arıyorum. Bu sorulara yanıt aramadan ahkam kesenlere de ifrit oluyorum. İşte onlardan biri de Fatih Portakal. Sorulara yanıt aramak yerine, olayı anlamaya çalışmak yerine, işin manasını kavramak yerine çıkmış, bu insanlara kör cahil diyor. Ağzını doldura doldura. Anlama çabası sergilemediği için, halkın tutumunun arka planını sorgulamadığı için, neden bu insanlar böyle davranıyor diye 2 dakika düşünmeye tenezzül etmediğin için asıl kör cahil sensin. Üstelik senin kör cehaletini ne yazık ki gerekçesiz bir kibir de besliyor. Desteğini Millet İttifakı'ndan yana açıklasaydı, yaşa, var ol, bu iş bitti, psikolojik üstünlük bizde, şimdi Erdoğan düşünsün, yaz, artı %5 daha. Lakin desteğini Cumhur İttifakı'ndan yana açıklayınca sen bittin, senin zaten ne olduğun belliydi, seçmenini yönlendiremeyeceksin, senin öyle bir gücün yok. Türkiye'de 10 milyon Suriyeli var. Biz iktidara gelmezsek bu sayı 20 milyona çıkacak. Panik stratejisinin Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptırdığı açıklama bu. Size sadece iki rakam vereceğim. 5 milyon. Türkiye'de bulunan Suriyeli sayısı. Resmi kayıtlara göre. Daha fazla olabilir. Ama iki katı olur mu emin değilim. 21 milyon. Suriye'nin toplam nüfusu. Yani ülke tamamen boşaltılsa, Esad dahil herkes Türkiye'ye gelse ancak o zaman Kılıçdaroğlu'nun verdiği rakama ulaşılır. Kemal Bey'e tek bir tavsiyem var. Şu panik havasını atın üzerinizden. Bu hava birinci turdaki hatalarınızdan daha büyüklerini yaptırıyor size. Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, Bir hesap uzmanını oyuna getirerek kaptılar milletvekillerini. Bu durumu onların uyanıklığı olarak görenler var. İlk bakışta bir uyanıklık olarak görülebilir bu durum. Ancak siyasi gelecek açısından 3 lider de bitmiş, tükenmiş durumdadır. Davutoğlu'nun partisinde çözülme şimdiden başlamış durumda. Babacan elindeki milletvekillerini 5 ay tutamaz. Temel Dede misyonunu çoktan Fatih Erbakan'a teslim etti. Şimdilik milletvekillerini kaptıkları için kurnaz, uyanık diyebiliriz kendilerine. Ancak filmin sonu çok kötü bitecek kendileri için. AK Parti'nin erkek siyasetçilerinin ya şarkı söylemeleri yasaklansın ya da seslerine bir çeki düzen verilsin. Türkülerin, şarkıların kafası gözü yarılıyor. Korkarım Canan Kaftancıoğlu her an bozkurt işareti yaparak ırmağının akışına ölürüm Türkiye'm şarkısını söylemeye başlayacaktır. Ekrem İmamoğlu'nun biz yalan söylemeyi beceremiyoruz demesi kendi potansiyelini inkar değilse nedir? Numan Kurtulmuş'a bravo, Ümit Özdağ görüşmesi gibi en zorlu görüşmeyi üstlenme cesareti gösterdiği için. Sanat camiası siyasi açıdan aman ne haliniz varsa görün aşamasına gelmiş durumda sanırım. Kıssadan hisse, bilmediğin denizlere açılmayacaksın. Korkarım olası bir mağlubiyetin kabağı Ayşenur ablanın başına patlayacak. Bunun için 28 Mayıs akşamını bekleyen çok muhalif var. Son 7 günde Erdoğan'ın günlük programlarına bakın, ardından da Kılıçdaroğlu'nun. Ancak bu şekilde fazla heveslenmezsiniz. Kaçaklar kızlarımızın hayatını tamamen karartmadan vatanını seven sandığa gelsin diye yazmış Kemal Bey. Çok provokatif bu. Tehlikeli, korkutucu. Neyse. Ahmet Hakan'ın yazısı bu kadardı. Muhalefete anlayacağı dilden cevap vermiş. Bu muhalefet olduğu sürece zaten böyle angarya işlerle uğraşmaya devam edecek gibiyiz. Tarihi 14 Mayıs seçimlerinde Başkan Recep Tayyip Erdoğan tarafından hezimete uğrayan HDP destekli Yedili Koalisyon ve Kemal Kılıçdaroğlu ikinci tur kampanyasını milliyetçilik üzerine kurdu. HDP'nin oylarını alabilmek için Amerikan kontrolündeki kanlı terör örgütü KCK, PKK, YPG, PYD'ye tepkisiz kalan Kılıçdaroğlu ve yerel yönetim kadrosunun U dönüşü kısa sürdü. Milliyetçilik tiyatrosuna kısa bir ara veren CHP'li İBB Başkanı İmamoğlu, Başakşehir'de düzenlediği mitingde terör suçlarından tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş için özgürlük çağrısı yaptı. Mitingde bir kişinin elindeki Demirtaş gibi dik durun yazılı pankarta kayıtsız kalamayan İmamoğlu, hepimize adalet, hepimize. Adaletin Ekrem'i Selahattin'i yok, hepimize, herkese adalet sözlerini sarf etti. Geçtiğimiz gün katıldığı canlı yayın programında milliyetçi kılığına bürünen İmamoğlu, ülkücü bir amcanın yeğeni olduğunu iddia etmişti. İmamoğlu, MHP'li kardeşlerime sesleniyorum. Ben ülkücülük nedir bilirim. İyi bilirim ha. Rahmetli ülkücü bir amcanın yeğeni olarak yetiştim. Benim ilk okuduğum, yani bir de okuma yazmayı erken öğrendim falan, böyle Dede Korkut destanıdır.
Oğuz Kağan destanıdır. Onları okudum yani sözlerini kaydetmişti. Hizmet üretmediği için sürekli İstanbulluların tepkisiyle karşılaşan İmamoğlu, Adıyaman'daki bir mitingde HDP'lilerin taşıdığı Demirtaş posteri üzerinden selamlarını göndermişti. İmamoğlu, Selahattin Demirtaş'a selam söylüyorum, sorun yok. Onun adaletini diledik. Ben Selahattin Demirtaş'a defalarca selam söyledim, yine söylüyorum. Bize güveneceksin, herhalde güveneceksin. Selahattin Demirtaş'a adalet meselesiyle ilgili sözümü söyledim. Benim Gezi davasından arkadaşım yatıyor. Sadece Selahattin Demirtaş'a değil, bütün haksızlığa, hukuksuzluğa uğrayanlara adalet istiyoruz demişti. Millet İttifakı'nın Sayın Kılıçdaroğlu'ndan sonra en büyük iki Cumhurbaşkanı adayı vardı. Biri Mansur Yavaş, diğeri Ekrem İmamoğlu. En son 2019 yerel seçimlerinde Ankara'yı ve İstanbul'u kazanmış aktör olarak öndeydi. Sürekli bu iki ismin toplumsal karşılığı olduğu yönünde propaganda da yapıldı bu seçime kadar. Hatta Sayın Akşener'in masayı terk edip geri dönmesinde iki aktörün yine rolü olmuştu ve iki aktör Cumhurbaşkanı yardımcılığı görevi verilecek diye masaya oturtulmuştu. Sayın Akşener bu şartla geri dönmüştü. İki aktörün toplumsal karşılığı olduğu varsayımıyla onları o gece öne çıkarttılar. Burada iki şeyi düşünmemiz lazım. Sadece toplumsal karşılıkları olduğu için değil, aynı zamanda iki aktörün bundan sonra siyasette, CHP'de kendilerine rol biçtiklerini de düşünüyorum. Bunlardaki koltuk sevdası bitecek gibi değil çünkü.
Bu müzakere ve istişareler ve tabandan gelen mesajlar neticesinde seçimlerin ikinci turunda Cumhur İttifakı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğimizi beyan ediyorum. Bize ilk turda oy veren seçmenlerimizi de ikinci turda Sayın Erdoğan'ı desteklemeye davet ediyorum. Bu kararımızı alırken her türlü istişareyi yaptığımızı, kararımızın ülkemiz ve milletimiz için en doğru karar olacağına inandığımız için bu yönde karar aldığımızın bilinmesinde fayda vardır.